Herkes N F L'de oyun kurucu olmak ister. Her maçta sahada yer alırsın, şöhretlisindir.
Brett Favre kült ve ikonik bir figürdü.
Kimilerine göre o futbolun ilahıydı. Brett Favre'ın vicdanını sorgulatacak çok fazla neden var.
New York Jets'in sözleşmeli çalışanına müstehcen fotoğraf ve mesaj göndermiş.
Brett Favre hayatımı mahvetti.
Favre'ın hayatındaki şeyler göründüğü gibi değildi.
İstediği her şeyi yapabileceğini düşünüyordu. Nerede duracaktı?
Maçtayken biri Brett Favre numaranı istedi dedi. Ben de ona hayır dedim. Sonra kısa mesajlar geldi. Ardından sesli mesajlar. Başımın belada olduğunu anlamıştım.
Bu akşam gelebilecek misin?
Belki de federal sosyal yardımları zimmete geçirme skandalına karışmasına şaşırmamalıydık.
Garibandan çıkar sağlıyorsun. Nasıl rahat yatabiliyorsun?
Halk her şeyin ortaya çıkmasını sevmez. Onlar kahramanlarını sever.
Biri size yüzünü gösteriyorsa ona inanın.